2024-2025 Eğitim Öğretim Yılı 1. Dönem Kimya Dersi 9. Sınıf 1. Yazılıya hazırlık çalışmalarıyla birlikteyiz arkadaşlar. Bu sefer Bilgi Sarmalı'nın hazırlamış olduğu yazılı sorularıyla birlikteyiz. Birinci sorumuzda aşağıdaki verilen maddelerin hangi alanlarda kullanabileceği sembolüyle işaretleyiniz diyor. Arkadaşlar kireç bazik özellik gösterir. Yağlar asit özelliği gösterir. Dezenfektan ve öz bakım için diyor. Dolayısıyla şimdi bakalım, kireci temizlemek için asit, yağı temizlemek için baz kullanmamız gerekiyor. Çamaşır suyu bazik özellik gösterir. Dolayısıyla yağ çözücü olarak kullanılır, kireç çözücü olarak kullanılmaz. Çamaşır suyu dezenfektan amacıyla kullanılır, öz bakımda kullanılmaz arkadaşlar. Limon tuzu asit özelliği gösterdiği için kireç çözücü olarak kullanılır ama yağ çözücü olarak kullanılmaz. Dezenfektan ve öz bakımda kullanılmaz. Lavabo açıcı bazik özellik gösterir. Bazik özellik gösterdiği için yağ çözücü olarak kullanılır. Dezenfektan ve öz bakımda kullanılmaz. Sirke arkadaşlar kendisi asetik asitin sulu çözeltisidir. Asit olduğu için kireç çözücü olarak kullanılır. Yağ çözücü olarak kullanılmaz. Dezenfektan ve öz bakımda kullanılmaz. Sıvı sabun ise bazik özellik gösterir. Bazik özellik gösterdiği için kireç çözücü olarak değil yağ çözücü olarak kullanılır. Dezenfektan ve öz bakımda da yine kullanılır arkadaşlar. İkinci sorumuzda aşağıda tabloda verilen maddelerin üzerine saf su eklendiğinde zamanla pH değerlerine meydana gelen değişimi artar azalır olarak belirleyiniz. Arkadaşlar şöyle bir pH metre çizeyim o zaman pH. Dolayısıyla pH 7 olduğu zaman nötr bir durumda, 14'e doğru ilerlediği zaman bazik durumda oluyor. 0'a doğru ilerlediği zaman ise asit durumunda oluyor. Diş macunu arkadaşlar bazdır. Dolayısıyla ilave edilen su nötrdür. Su eklediğimiz zaman diş macuna baz olduğu için giderek pH değeri 7'ye doğru yaklaşacaktır. Yani pH değeri azalır. Tuz ruhu hidroklorik asit asittir. pH değeri 7'den küçüktür. Tuz ruhuna su ilave ettiğimizde de 7'ye doğru pH değeri yaklaşacağı için artar. Antiasit mide. Midemiz asit çözeltisi barındırıyor. Antiasit mide ilacı dediğine göre o zaman bu tablet bazik özellik gösteriyor. Bazik özellik gösterdiğinden dolayı da buna su ilave edersek pH değeri 7'ye doğru gelir, azalır. Karbonatlı bileşikler bazik özellik gösterirler. pH değerleri su ilavesiyle 7'ye doğru gelir, azalır. Gazlı içecekler karbonik asit asit özelliği gösterir. Su ilavesiyle pH değeri 7'ye doğru gelir. pH değeri giderek artar.
Üçüncü soruda aşağıda bazı maddelerin üzerinde güvenlik uyarı işaretleri bulunmaktadır. Bu güvenlik uyarı işaretlerinden anlamları maddeler altına yazınız. Maddeler altına yazınız. Çamaşır suyunda yanıcı işareti var ve korozif işareti var arkadaşlar. Civada zehirli işareti var, kuru kafa. Kolonyada çevreye zararlı işareti var ve tahriş edici işareti var arkadaşlar. Deodorantta ise etrafa maddeler sıçrıyor, patlayıcı özelliği var demektir arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda aşağıda bazı deney düzenekleri verilmiştir. Bu deney düzeneklerinde kullanılan laboratuvar malzemelerinin adlarını yazınız. Laboratuvar malzememiz Erlenmeyer ve titrasyon işleminde kullandığımız bürettir arkadaşlar. İkinci şekilde balon joje, beher ve de huni kullanılmış arkadaşlar laboratuvar malzemesi olarak. Üçüncü şekilde ise arkadaşlar sıvı sıvı heterojen karışımlarını ayırmada kullandığımız ayırma hunisi ve cam balon kullanılmıştır laboratuvar malzemesi olarak. Beşinci sorumuzda aşağıdaki verilen ifadelerin hangi kimya alt disipline ait olduğu karşısına yazınız. Organik olmayan bileşiklerin yapılarını, özelliklerini ve tepkimelerini inceleyen kimyanın alt dalı arkadaşlar anorganik kimyadır. Asit, baz ve tuzları inceler. Canlı organizmaların kimyasal yapısını ve bu yapıda meydana gelen kimyasal değişiklikleri. Canlı kelimesini yakalayınca arkadaşlar hemen buna biyokimya demeniz lazım. Canlı organizmalarda gerçekleşen kimyasal olayları biyokimya inceler. Çok sayıda küçük birimin birbirine eklenmesiyle oluşan büyük molekülleri inceleyen kimyanın alt dalı ise polimer kimyasıdır. Kimyasal sistemlerin özelliklerini, davranışlarını, kimyasal olaylarda meydana gelen enerji. Enerji kelimesi de arkadaşlar bize fizikokimyayı anlatması lazım. Fiziko kimyadır. Bununla inceleyen kimyanın alt bilim dalı. Karbon temelli bileşiklerin yapılarını, özelliklerini ve tepkimelerini inceler. Karbon temelli bileşikler organik kimya. Belirli bir maddenin kimyasal bileşenlerinin veya kimyasal bileşenlerinden bir bölümünün nitel nicel analiz. Analiz kelimesi, nitel, nicel, volümetrik, kalitatif, kantitatif analiz kelimesi anorganik düzeltiyorum. Analitik kimyanın ilgi alanıdır. Arkadaşlar yeni bir yazılı hazırlığında tekrar görüşmek üzere. Yazılarınızda hepinize başarılar dilerim.